Merhabalar. Ağustos ayının astrolojik etkilerini beraberce gözden geçirelim isterseniz. Şimdi Ağustos ayında biraz iki ayrı kulvardan gidiyormuş gibiyiz. İki ayrı kulvar var hayatımızda ve etkilerde bu farklı hissediyoruz bu kulvarlar için. Şimdi bir tarafta aşk konuları var, ilişkiler var, işte bir takım böyle sosyalleşmeler, belki işte böyle istikrar, güven aradığımız konular, finansal konular var. Ve bunlarla ilgili istikrarsız, biraz dengesiz etkiler devrede. Diğer yanda da aslında bir takım girişimlerimiz, girişim planlarımız var. Böyle titizlikle, detaylı bir şekilde bunlar için çalışıyoruz, planlar yapıyoruz. Ve bunlarla ilgili de güzel destekler var. Bunlar bu şekilde hatta işte bu haftanın başından itibaren bu özellikle güzel etkiler, o planlar ve girişimler için devreye giriyor. Bunlar Ağustos'un ortasına kadar, Ağustos'un ortasında da aslında iyice de bir diyeyim dozajı artarak böyle bir devam ediyor. Ama şey kısmı, öbür kulvar ise bu sosyal konular, romantik konular, işte güven aradığımız finansal konular vesaire, burada da istikrarsızlıklar giderek artıyor. Ay ortalarında hatta iyice böyle bir istikrarsız etkiler devreye giriyor gibi. Şimdi bunların üzerinden detaylıca geçeceğim. Yani böyle iki ayrı kulvardan gidiyoruz sanki Ağustos ayında. Şimdi spesifik olarak şey yaparsak, önce tabii şunu belki söylemek lazım. Bu aralar Güneşimizle Venüs'ümüz Aslan Burcu'nda. Zaten Venüs Aslan Burcu'nda uzun süredir Aslan Burcu. Şimdi retro harekette Güneş'e doğru gidiyor. Güneş de tabii ilerledikçe ona doğru gidiyor. Bunlar bir kavuşuma doğru gidiyorlar. Bir orada onlar var dediğim gibi. Ve bunlar az önce söylediğim o işte sosyal konular vesaire vesaire, bu aşk konuları, finansal konular, oralardan dengesizlik gösteren alanımız. Şimdi öbür yerde de Merkür'le Mars tam kavuşuma gidemeyecekler. Çünkü Merkür retroya geçecek ayın sonlarında ama onlar da birbirlerine giderek böyle yaklaşıyorlar. Onlar da beraber bir dans ediyor gibiler gökyüzünde Başak Burcu'nda Ağustos ayında. Bir yandan da Oğlak, özür dilerim, Boğa'da da Jüpiter'le Uranüs evet kavuşum tam yapamayacaklar, yapmıyorlar ama onlar da birbirlerine yakın seyrediyorlar ve oradan gezegenlere etki ediyorlar. Yani bir yandan işte bu Güneş Venüs ikilisine, bir yandan da tabii yani farklı zamanlarda Merkür Mars ikilisine etki ediyor ama farklı etkiler. İşte bir Venüs Güneş ikilisi sert etkiler alırken Merkür Mars ikilisi ise güzel etkiler alıyor. Yani bu iki kulvar böyle.
Bu yerleşimlerden dolayı diyeyim. Şimdi şöyle diyelim, bu etkiler nasıl? Her şeyden önce bir müddettir devam eden zaten Venüs'ün aslına bakarsanız bu bayağı bir müddettir devrede. Venüs Uranüs'le bir kare açıya gidiyor. Tabii hani önce bir düz gitti, sonra şimdi retroya başladı, sonra tekrar düz gidecek. Bu etki ara ara böyle var. Hani bu yaz boyunca işte hatta ta Eylül'e kadar bunlar böyle gidiyor. Ama bu aralarda öyle Venüs Uranüs'le kare açı halinde olduğu için zaten bir dengesizlik var şey konularıyla ilgili. Romantik konular, belki sosyalleşmeler, bu işte istikrar, güven aradığımız konular, finansal konular ve stabil olmayan koşullar devrede. Öte yandan Jüpiter ile Güneş arasında bir kare açı devrede. Bu kare açı da şeye kadar, bu da Ağustos ortasına kadar devrede olacak. Bu da bizim yine Aslan Burcu'nda giden Güneşimizi dengesizleştiriyor. Yani bir aşırılık veriyor. Ego, kibir, aşırı bir kendine güven, aşırı risk alma durumu, biraz fazla böyle onay, takdir görme ihtiyacı getiriyor. Bu da onu dengesizleştiriyor. Yani her iki gezegen de dengesizleşmiş durumda bu aralar. Ve birbirleriyle de kavuşuma gidiyorlar. Şimdi burada böyle sert etkiler söz konusu. Şimdi bunlar ne getirir bize? Belki işte bu bahsettiğim koşullarla ilgili çok stabil olmayan koşullar devrede olmasına rağmen, koşullar dediğim hani yine bahsedelim, romantizm, sosyalleşmeler, arkadaş çevremiz, işte huzur, istikrar, güven aradığımız, belki keyif peşinde olduğumuz konular, finansal konular. Buralarda zaten böyle olaylar gitgelli vaziyette olmasına rağmen biz ise tam tersi, hani bunu dikkate alacağımız yerde biraz fazla böyle kendimize güvenle böyle aşırı risk almak istediğimiz zamanlardayız. Biraz böyle ısırabileceğimizden büyük, çiğneyebileceğimizden büyük lokma ısırabiliriz. Böyle bir durumdayız. Yani bu biraz riskli bir durum. Hani ben buna dikkatinizi çekmek istiyorum. Buna dikkat etmek lazım. Ancak şöyle de bir şey var. Bu ilişkiler üzerinden güzel hani etkiler de devrede. Şimdi ay düğümleri ilişki aksında, Koç terazi aksında. Ağustos'un ilk haftası Venüs'ün orada yumuşatıcı etkileri var. Bu akslara üçgen açı, üçgen işte sekstil üçgen açı yapıyor. Bir yandan da aslında ta Ekim ayının sonlarına kadar da Satürn yine bu aksa güzel, yine o da üçgen ve sekstil açı attığı için aslında belki buralardaki o istikrarsız etkiler ki bunlar istikrarsızlıklar nerede olabilir? Çok ego, çok gurur yapıp işte böyle aşırı kendimize güvenip böyle biraz şımarıklık, kapris yaparsak veyahut da böyle bir aşırı bir risk alırsak, aşırı onaylanma ihtiyacı içinde olursak biraz böyle pürüzler çıkabilir ilişkilerde. Bu en azından hani bir sorumluluk duygusu hareket ettiğimiz noktada bunları tamir edebiliriz. Veyahut da hani işte burada Venüs'ün o sevgiyle yaklaştığımızda güzel yumuşatıcı etkileri devrede o Ağustos'un ilk haftası ama öteki daha uzun süreli. En azından bunlar devrede, bu güzel.
Şimdi onun yanı sıra şöyle de bir durum var. Maalesef hani o alanda bir türlü işler durulmuyor. Şimdi bu Venüs'ün kare açısı söz konusuyken Uranüs'le zaten bu alan dengesizlik varken bir de Uranüs 11 Ağustos'tan itibaren bu sefer de Güneş'le bir kare açı oluşturmaya başlıyorlar. Güneş Uranüs'le bir kare açıya gitmeye başlıyor. Bu da 21 Ağustos kadar devrede. Yani orada aslında Jüpiter'le olan o Güneş'in bu dengeyi bozan açısı devreden çıkarken bu sefer Güneş Uranüs'le bu kare açıya gitmeye başlıyor. Bu sefer de dengesini o bozmaya başlıyor. Ve halen de şeyde Aslan Burcu'nda. Yani bu sefer hani bir anda bu işte belki Ağustos'un ilk iki haftasında, ilk haftalarında böyle belki o kibrimizle, egomuzla, belki o aşırı güvenimizle bir şeyler yapacağız. Bir takım belki çiğneyebileceğimizden büyük lokmaları ısıracağız. Orada zaten stabil olmayan koşulları belki iyice bozacağız. Ve bir takım beklenmedik şeyler Ağustos'un ortalarına doğru yaşamaya başlayabiliriz. Bu kısımda, bu kulvarda işler maalesef biraz böyle tatsız gidiyor. O yüzden orada hani ben sizin dikkatinizi şeye çekmek isterim işin aslı. Biraz böyle bu dengesiz, istikrarsız koşullar varken hani çok da aşırı orada bu konularla ilgili, yani belki romantizm konuları, o sosyalleşme, huzur, istikrar aradığımız konular, o finansal konularla ilgili çok da böyle fazla böyle aşırı güvenle, biraz böyle ego yaparak hareket etmeyerek belki daha sakin gidersek daha bizim için daha güzel olabilir. Daha sorumluluk duygusuyla hareket edersek. Oradaki etkiler o şekilde. Bir yandan da tabii şunu söylemek lazım. Venüs retro harekette Güneş'e doğru gidiyor. Güneş de ilerliyor. Şimdi bunlar 13 Ağustos Pazar günü tam kavuşumda olacaklar. Yani özellikle Ağustos'un ortalarında artık kavuşum halinde oldukları için bu konular iyice şeyde olacak, gündemde olacak. İyice artık ortaya çıkacak. Yani orada ne dengesizlik yaşıyorsak, ne aşırılık yapıyorsak bu aralar onların iyice artık ortaya çıkacağı zamanlar olacak. Ancak 13 Ağustos günü Venüs tam kavuşumda olduğu için Güneş'in kalbinde olacak. Bu çok önemli bir pozisyon. Güneş'in tam kalbinde olduğu zaman sabah 9:54, akşam 18:43 zamanı 13 Ağustos Pazar günü. O gün çok güzel bir gün şey anlamında, Venüs açısından. Çünkü Venüs Güneş'in kalbinde olduğu için bu saatler arasında çok güçlendiği bir zaman. Yani gerçekten bu konularla ilgili elimizin çok kuvvetli olduğu, Çok hakikaten güzel gelişmelerin yaşanabileceği bir takım şeyler için hareket edebileceğimiz, bir şeyler yapabileceğimiz zamanlar. Yani işte romantik konular, finansal konular, sosyalleşmeler, o arkadaşlarımızla keyifli zamanlar, istikrar, huzur aradığımız konularla ilgili gerçekten hani çok güzel harekete geçebiliriz, bir şeyler yapabiliriz, çok güzel sonuçlar alabiliriz. Çünkü Venüs'ümüz o gün çok kuvvetli. Bunu belirtmiş olalım. Bu arada Venüs'ün retro hareketiyle ilgili, o dönemle ilgili de yükselen burçlarınıza göre nerelerden etki alacağınızın da detaylarını bir Venüs retro ile ilgili özel bir videom vardı, hazırlamıştım. Orada bu detayları, bu bahsettiğim etkileri de aslında nerelerde yaşayacağınızı, bu git geldiği enerjiler, o dengesiz enerjileri o videoyu yükselen burcunuza göre dinlediğinizde orada anlattım. Ben onun linkini de yine veririm şeyde, açıklamalar kısmında bu videonun. Şimdi orada işler böyle gidiyor. Orada biraz da şeyler durulmuyor açıkçası. Ağustos boyunca böyle. Bir yandan da öbür tarafta dediğim gibi diğer kulvarda da aslında Merkür'ümüz de Mars'ımız da bir kavuşuma gidiyorlar. Her ikisi de Başak Burcu'nda olduğu için aslında zihnimiz çok kuvvetli, çok hızlı çalışıyor. Çok böyle eğitim süreçlerimiz belki çok yoğun, çok bir takım planlar, programlar içerisindeyiz ve aklımız hep böyle bir girişimci bir modda. Bir takım planlar içerisindeyiz, bir şeyler yapmak istiyoruz, bir şeyler yapmak üzere düşünüyoruz, planlıyoruz, projeler peşindeyiz. Ve açıkçası da burada çok da güzel destekler alıyoruz. Zaten zihnimiz çok güzel çalışıyor, iletişimimiz çok güzel, bu arada iletişim de yoğun. O da Jüpiter'den güzel destek aldığı için Merkür, zihnimiz iyiden iyiye güzel çalışıyor, iyiden iyiye hızlı çalışıyor. Ve bir yandan da aslında Uranüs de Jüpiter'e bir yakın bu aralar. Hani orada bir anda beklenmedik güzel destekler de söz konusu da olabilir hali hazırda. Ve Uranüs bir yandan da Mars'a da güzel bir üçgen açı, Mars'la da güzel bir üçgen açı halinde. Tüm bu bahsettiğim etkiler de açıkçası Ağustos'un son haftasına kadar devrede olacak etkiler. Yani Ağustos'un son haftasına kadar gerçekten bir takım girişimler başlatmak için, bir takım projeler başlatmak için çok güzel zamanlar. Bunları planlamak için ve bunlara yönelik belki bir takım görüşmeler yapmak için çok güzel zamanlar. Çok güzel destekler alıyoruz. Bir anda beklenmedik bir yerlerden gelişmelerle projelerimizi başlatabiliriz. Planlarımız, belki aklımıza çok parlak fikirler gelebilir bir anda. Bir takım girişimlerimizle ilgili bir takım yeni projeler. Yani buralar Ağustos'un ortasına kadar çok güzel şanslı etkiler alıyor. Hem Uranüs'le hem Jüpiter'de güzel açılar halinde oldukları için. Özellikle 15-25 Ağustos arası gökyüzünde bir büyük üçgen açı var.
Bir tarafında Plüto, bir tarafında Uranüs, bir tarafında da birbiriyle kavuşum halinde olan Merkür ve şey var, Mars var. Yani bu ne demek? Aslında şimdi Plüto güzel açı yaptığı zaman çok büyük güç verir. Hem Uranüs'e hem de Merkür ve Mars'a güzel açı yapıyor. Uranüs de güzel açı yapıyor Merkür'le Mars'a. Yani aslında bir anda böyle aklımıza kendi girişimlerimizle ilgili çok güzel fikirler gelebilir, çok güzel fırsatlar doğabilir. Ve Plüto da her iki tarafa da böyle güzel açı yaptığı için bunlar böyle gerçekten çok güzel, çok kuvvetli zihnimizde çalışabilir, girişimlerimiz de çok böyle kuvvetli olacağı için yani ne diyeyim, çok güçlü bir takım aksiyonlar alıp hakikaten bir şeyleri güçlü bir şekilde başlatabiliriz. Çok güzel, bir anda çok parlak, böyle inovatif de bir takım fikirler veya yeni projeler başlatmak için özellikle 15-25 Ağustos arasında çok güzel akışkan enerjiler söz konusu. Gökyüzünde bir büyük üçgen var. Bu kulvarda böyle gidiyor. Yalnız orada bir şunu söylemek lazım. Bu evet çok güzel enerjiler devrede, ancak 11 Ağustos itibariyle Neptün Mars'a ve 16 Ağustos itibariyle de Merkür'e sert açı yapmaya başlıyor. Karşıt açı yapmaya başlıyor. Bunlar da tabii maalesef devrede olacak bir müddet. Bunlar da yine bir bu şeyin şöyle söyleyeyim. Ağustos'un 11'ine kadar bu çok güzel etkiler devrede ama 11'inden itibaren bir tık Neptün'ün bu sert açısıyla beraber şöyle şeyler olabilir. Bu girişimlerimizi bahsettim ya, işte bu zihnimiz çok kuvvetli çalışıyor, girişimlerimizle ilgili güzel destekler, bir anda ani gelişmeler vesaire, çok güzel böyle etkiler alıyoruz. Ama bunlarla ilgili bizde bir kafa karışıklığı olabilir. Mesela ya onu mu yapayım, bunu mu yapayım gibi kafamız karışabilir. Veyahut da şey olabilir, biraz böyle aldanma aldatılma enerjisi olabilir. Yani çok o tarz mesela girişimlerde bulunurken özellikle 11'inden sonra şeye çok dikkat diyorum. Biraz böyle yani insanlarla işte bu konulara yönelik artık o aktivitelerimiz, düşüncelerimiz her neyse oralarda aldanmamaya dikkat edelim, aldatılmamaya dikkat edelim. Biraz kafa karışıklığımız çünkü söz konusu olacak. Biz belki bir dağılacağız, belki çok böyle bir anda böyle bu konulara odaklanacağız. Bir yandan böyle dört bir yandan işte bir şeyler yapmaya çalışacağız. Belki biraz kendimizi orada dağılmış hissedeceğiz. Kafamız karışacak. Biraz o aldanmaya veyahut da hani olduğundan fazla belki bir şeyler yapabileceğimizi veyahut da başarabileceğimizi düşüneceğiz. Ama o kadar da fazla olmadığını biraz hayal kırıklığına uğrayabiliriz. Böyle enerjiler devreye giriyor 11'inden itibaren. Hani ayın geri kalanında bir tık bu enerjiler de var. Buna da dikkat diyorum. Yani ama 11'ine kadar o anlamda çok güzel. 11'den sonra yine güzel olmakla beraber biraz yanıltıcı, kafa karışıklığı yaratan, biraz hayal kırıklığına yol açabilecek enerjiler de devrede. Ama Yani hani belki şunu da söylemek lazım. Karşıt olmasına rağmen yine de sanatçılar için, özellikle hani sanatla uğraşan insanlar için bir takım böyle yaratıcı faaliyetlerde bulunmak üzere çok güzel itici enerjiler bunlar. Hani çok güzel ilham gelebilir ve çok verimli bir şekilde çok güzel bir takım sanatsal faaliyetlerde bulunabilirsiniz. Onu da ekleyelim. Şimdi onun dışında dediğim gibi aslında Merkürle Mars kavuşuma doğru gidiyorlar. Ağustos boyunca, ancak Merkür retro harekete geçecek 22 Ağustos'ta durağan hale geliyor. 24 Ağustos'ta retro hareket etmeye başlıyor. Ve 15 Eylül'e kadar retro harekette. Şimdi bu yani 21 derece Başak Burcu'ndan Başak Burcu'nun artık durağanlaşıp 8 derece Başak Burcu'na kadar ondan sonrasında geri harekette olacak. Ta 15 Eylül'e kadar. 15 Eylül'de tekrar durağanlaşıp sonra da 16 Eylül'de direkt harekete geçiyor. Yine Başak'ta bu sefer de o 8 dereceden tekrar ilerliyor ve 5 Ekim'de teraziye geçiyor. Yani biraz şöyle bir şey olabilir. Ağustos başından beridir bu işte çok bir takım planlar, programlar yapıyor olacağız ya. İşte bir takım girişimlerimizle ilgili bir takım projeler olacak, aktiviteler olacak aklımızda. Belki işte eğitim süreçlerimizle ilgili çok böyle bir şeyler yapacağız. İşte bir takım görüşmeler vesaire. Şimdi bu konularla ilgili şöyle bir hani 22 Ağustos'ta şöyle bir durup işte 24 Ağustos'tan itibaren belki bir şeyleri tekrar revize etme ihtiyacı olacak. Yani Ağustos başından beri her ne düşündüysek, her ne yaptıysak bu konular tekrar bir hallettiğimizi düşünebiliriz ki bir de 11 Ağustos'tan itibaren de zaten o yanıltıcı etkiler devreye giriyor ya, oralarda böyle bir kafamız karışıp belki işte bir şeyleri tam oturtturamayabiliriz. İşte bu konular tekrar bir önümüze düşecek. İşte 22 Ağustos'tan itibaren tekrar bir önümüze gelecek. Belki oraları hallettiğimiz, düşündüğümüz şeyleri tekrar bir revize edip üzerinde çalışıp toparlamamız gerekecek. Ya da belki bir şeyler oldu zannedeceğiz, yanılacağız. Onlar bakacağız, aa öyle değilmiş. Yani bir şeylerin tekrar önümüze gelmesi söz konusu olabilir. Bir de tabii klasik Merkür Retrosu'nda olan şeyler, işte iletişimde karmaşalar, bir takım işte iletişimle ilgili, işte bu iletişim aletleri, bu teknolojik aletlerle ilgili işte bu bozulmalar vesaire böyle durumlarda söz konusu olabilir ki o zaten 22 Ağustos'tan işte 16 Eylül'e kadar olan dönemde biraz hani o 3 hafta boyunca bizi uğraştıracak zamanlar. Şimdi öte yandan Onu ayrıca bir video ile çekip anlatacağım ama 1 Ağustos'ta da aslında aya başlarken şeyle başlıyoruz. Bir süper dolunayla başlıyoruz. Onun detaylarını, yükselenlerinize göre etkilerini o videoda anlatacağım. Orada burada genel olarak bahsedersek o bir süper dolunay olduğu için etkisi bir tık daha fazla. Yani normalde işte gökyüzünde ay %7 daha büyük normal duruma göre ve parlaklığı %15 daha fazla oluyor. Ama astrolojik anlamda ise etkisini bir daha fazla görüyoruz bir normal dolunaya göre. Kova burcunda olacak. Bu ne demek? Aslında Ağustos'un ortasına kadar o da etkili. Kova burcunda bir takım gelişmelerin ortaya çıkması, bir takım şeylerin aydınlanması, bir takım yaptığımız şeylerin sonuçlarını almaya başladığımız Kova burcu temalarında bir zamanlar. 15 gün boyunca da etkili gibi. Hani dediğim gibi detaylarını orada anlatacağım ama bu ne demek? İşte biraz belki bir şeylere uyanacağız, bir farkındalık olacak. Böyle bir uyanma enerjisi var orada ve Jüpiter'den de kare açı aldığı için böyle bir sarsılarak iyice bir, hem de süper dolunay, sarsılarak böyle bir uyanmak, bir şeylerin farkına varmak gibi bir enerji orada söz konusu. Ayrıca tabii şey de olabilir. Biraz böyle bir özgürleşme ihtiyacı, bir bireyselliğini yaşama, bir ortaya koyma ihtiyacı ve bunu biraz aşırı bir şekilde yapmak gibi olabilir. Hani Jüpiter'den aldığı o kare açı ve de bir yandan da süper dolunay olması sebebiyle. Bir yandan da tabii karşı tarafta güneşimiz var. O bireysel ego alanımızda duruyor. O da bir sert açı alıyor. Zaten az önce de dedim yani Jüpiter'le o kare açı. O da bir yandan da böyle bizim egomuzu da iyice böyle bir ayaklandırabilir. İyice böyle bir risk alan, ego kibir yapan bir durumda olabiliriz. Ama burada şöyle ilginç bir şey var. Hani buna özellikle şeyden dolayı değinmek istedim bir yandan da. Ağustos'un ortasına kadar dediğim gibi bu özgürleşme, uyanma, o farkındalık, bir anda böyle uyanma, yoğun bir uyanma enerjisi var hayatımızda. Tabii yükselenize göre hangi alandaysa o kova, o alanda etkili olan. Ama bu aralar gökyüzünde bir yandan Plüto hem Neptün'e bir sekstil açı halinde Neptün'le, hem de Uranüs'le bir üçgen açı halinde. Şimdi bu öteki temayla oldukça bağlantılı bir şey gibi. Yani biz bir yandan Plüto bizi böyle biraz kaderci yapıyor. Biraz hani deyim yerindeyse uyutuyor, uykuya daldırıyor, biraz uyuşturuyor. Biraz kendimizi akışa bırakıyoruz. Biraz böyle iç dünyamıza daha dönük, maneviyatımızın daha böyle yükseldiği ama böyle çok daha kaderdeci olduğumuz, daha akışta kaldığımız, biraz bir şeyleri çok çabuk kabullenip böyle uyuşuk olduğumuz etkiler devrede ki bu uzun bir şey. Oldukça 6 Mayıs'tan beridir devrede ve 22 Ekim'e kadar da devrede olacak. Ama öte yandan Haziran ortasından başlayarak yine Ekim'in 22'sine kadar Uranüs'le de güzel bir açı yapıyor. Bir yandan da bizi uyandırmaya çalışıyor aslında. Yani Plüto o Uranüs'ü o şekilde üçgen atarak, açı atarak bir yandan da bizi bir şeylere uyandırmaya, bize bir farkındalık kazandırmaya çalışıyor. Ki Ağustos'un ilk yarısında o farkındalık enerjisi, uyanma enerjisi de yoğun süper dolunayla beraber. Bu aralar o belki ikilemi, o sürtüşmeyi yaşıyor olabiliriz. Yani hayatımızın o bir yanında böyle bir uyuşma, bir türlü böyle bir ayağa kalkıp böyle olayları kontrol altına alamama enerjisi varken ki bu balık burcu sizin işte tabii hangi evinizdeyse orada olur. Bir yandan da şey var, Boğa burcu konularıyla ilgili bir uyanma, bir farkındalık kazanma enerjisi. O da yine tabii ki haritanızdaki Boğa burcu alanlarında olur. Şimdi balık burcu alanları dediğimiz konular nedir? Aslında biraz böyle çok kaderci olma, mistik konular, değer sistemlerimiz, maneviyatımız, belki işte çok iyiliksever ve şefkatli olduğumuz, empati gösterdiğimiz alanlar, iç dünyamıza döndüğümüz alanlar. Burada da o kaderci ve boşvermişlik enerjisindeyiz. Şeyde ise Uranüs'ün olduğu o Boğa burcu alanlarında, yani bunlarda neler? İşte romantik konular, bu belki arkadaşlarımızla sosyalleşmeler, keyif aldığımız konular, istikrar, huzur aradığımız konular, finansal konular. Buralarda da bir uyanma enerjisindeyiz. Bir şeylerin farkına varma enerjisindeyiz. Burada bu şekilde ikili çalışıyor. Bir yerde uyutuyor, bir yerde uyandırıyor gibi. Böyle bir ilginç durum var. Bunu da ben bir belirtmek istedim açıkçası. Onun dışında ayın ortasında bir 16 Ağustos'ta yeni ayımız var. Tabii onun zamanı gelince yine konuşuruz. O da Oğlak Burcu alanında oluyor. 23 derece Oğlak Burcu'nda. O da Oğlak Burcu ile ilgili oralarda bir takım yeni gelişmeler bekleyebiliriz. Bir takım belirsizlikler ama bir takım atılan tohumlar, işte belki işte hiyerarşik yapılar, otoriter yapılar, hayatımızdaki işte belki iş yerleri gibi böyle kurallı, disiplinli, işte böyle formal yapılar vesaire, buralar, görev ve sorumluluklarımız buralarla ilgili. Ve bu ayın bir diğer özelliği de bir ay içerisinde ikinci dolunay, çok sık görülen bir şey değil, ikinci dolunay görülecek. Çok sık görülen bir şey olmadığı için de buna özel bir isim takılmış, mavi dolunay deniyor. Tek şeyi bu, anlamı bu. Hani mavi olduğu için değil. 1 Ağustos'ta bir dolunayla başlıyoruz. 31 Ağustos'ta mavi dolunay, ikinci dolunayla bitiriyoruz. O da balıkta oluyor. Bu da balık burcu alanından aslında yine bir takım şeylerin ortaya çıkması, bir takım sonuçların elde edilmesi. Bu da yine maneviyat, işte bu fedakarlık, şefkat, empati konuları gibi bu tarz konular üzerinden olacak. Yine o da zamanı gelince konuşuruz. Ayrıca da güneşimiz çok özür dilerim, şuradan bakıyorum. 23 Ağustos günü de Başak'a geçiyor Aslan Burcu'ndan. Yaklaşık bir aydır orada seyahat etmiş olacak Aslan'da. Sonra da Başak'a geçecek. Bir ay boyunca da Başak'ta olacak.
Ayrıca Ağustos'un ortasından itibaren yine ilişkilere güzel bir destek atmaya başlıyor Güneş. İlişki aksımıza, o Koç terazi aksımıza o söz konusu. Ve yine 31 Ağustos günü de Jüpiter, özür dilerim 21 Ağustos günü Satürn'e bir karşıt açı yapmaya başlıyor. Ağustos'un son haftasında biraz bir engellenme ve kısıtlanma gibi şeyler hissedebiliriz. Özellikle kendimizi ortaya koymak istediğimiz alanlarda. Ama bu etki yavaş yavaş devreden çıkıp artık 31 Ağustos'ta iyice o devreden çıkarken bu sefer Jüpiter'le güzel bir kare, özür dilerim, üçgen çekmeye başlıyor. Bu sefer de tam tersine o destekleri görmeye başlıyoruz. Ayı da böyle bitiriyoruz. Böyle yoğun, karışık bir ay diyelim. Yani bir anda böyle istikrar, huzur, güven aradığımız konular, aşk konuları, sosyal konularla ilgili biraz sıkıntılı, dengesiz zamanlar, biraz ve finansal konular. Oralarda biz çok ego, kibir yapıp çok aşırı kendimize güvenip bir anda riskli hareketlere girersek çok da şey olmayabilir. Biraz tatsız sonuçlar da olabilir. Zaten Venüs de retro gidiyor. Ama en azından Satürn'ün stabilize edici etkisi var ilişkiler açısından. Uranüs'ün devreye girmesiyle beraber yani Güneş'le o kare açısı şeyde ay ortalarında orada biraz iyice enerjiler istikrarsızlaşacak gibi gözüküyor. Orada biraz tatsız diyelim enerjiler var ama öte yandan girişimlerimiz için planlar, programlar yapmak açısından bir takım böyle detay isteyen, titizlik isteyen konularda o planlamalar için, böyle bir takım verimli işler ortaya koymak için, girişimlerde bulunup gerçekten yeni projeler başlatmak için de çok güzel bir ay. Özellikle ilk 3 hafta, özellikle ilk 2 hafta çok güzel. Hani ilk 3 hafta da çok güzel enerjiler devrede. 15-25'i arasında özellikle beklenmedik bir takım güzel hani destekler alabiliriz. Bir anda beklenmedik gelişmeler olabilir. Çok güzel destekler devrede, beklenmedik gelişmeler devrede. Ama böyle 11 Ağustos'tan itibaren de biraz böyle Neptün'den gelen o sert açılarla biraz akıl karışıklığı, biraz o girişimlerle ilgili biraz böyle yön bulamama, biraz belki hayal kırıklığı ve aldanma enerjisi de devrede. Buna da dikkat diyorum. Ve bu ay biraz böyle bir ikilemli <laughs> bir durum var. Bir yanımız uyumak ister, bir yanımız uyanmak ister durumdayız. Herkes için çok güzel bir Ağustos olsun diyorum. Sevgiler.